Merhaba arkadaşlar. Bugün size evdeki olan eşyalarla kolay bir şekilde nasıl bir hediye fikri oluşur onu göstereceğim. Şu anki gördüğünüz her dükkanda satılan bir şeydir. Ve bunu güzelce paketimin içine dağıtıyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda Babalar Günü için bir fikir daha görüyorsunuz. Evdeki olan ayakkabı kutusundan böyle bir güzel bir şey oluşturmak istedim. Bu mavi kağıtları ve önceki gördüğünüz pembe kağıtlar, bunlar hazır, hazır satılıyorlar. Ve böyle günler için çok uygun gerçekten. Görüyorsunuz, dağıtıyorum şu an. Hediye satılan yerlerde, böyle küçük dükkanlarda bulunmaktadır. Ve bir bardak aldım babama el kremiyle ve biraz şeker var içinde. Böyle güzelce koyuyorum dikkatlice. Bu da küçük bir erkek parfümü. Kokusu çok güzeldi. O yüzden bunu tercih ettim. Böyle güzelce koyuyoruz. Ve tabii ki de çorap. Her zaman lazım olan bir şey diye düşündüğüm için bunu da seçtim. Böyle güzelce karar veremiyorum tabii ki. Denemeden olmuyor yerlerine.
Böyle arkadaşlar, sizce nasıl oldu? Böyle kısa bir not ile bitirmek istedim. Böyle detaylar tabii ki güzel. İnşallah beğenir.